Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Bu kanalda yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarımızı yapalım. Son çektiğim videoda cumartesi gecesi gece 11.30 civarlarında çektiğim için çocuklar da uyuduğu için biraz ses sorunumuz vardı. Çok sesli video çekmedim. O yüzden kusurumuza bakmayın. Hemen de yazmışlar. İşte ses ses. Ya tamam sesle alakalı yorum da yap ama ben senin yerinde olsam bir kısımda teşekkür edebilirdim. Hocam teşekkürler ama sesiniz biraz kısık geliyor diyebilirdim. Adam teşekkür yok, hiçbir şey yok. Sadece yazmış ses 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 falan. Sesi düzelt bilmem ne. Her neyse. Borsada zor günler geçiriyoruz. Gündoğdu Borsa olarak küçük sermayeli şirketleri paylaşıyoruz ama borsada şurada bir kısım yükselme oldu. 7 Kasım'dan 6 Aralık'a kadar böyle bir aylık bir yükselme gibi gözüktü ama o bir ayda da daha çok bankalar gitti. Bankalardan ziyade yan kağıtlara hemen hemen hiçbir etkisi olmadı bu yükselişin. Sonra ne oluyor? Bugün de, yani bugün derken 17 gündür de 7 iş günü ortalama 3, 6, 7 iş günü de borsa maalesef düşüyor. Çok bir tepki gelmiyor. Bugün şu dikkatimi çekti. 20 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı yukarı kesiyor. Şöyle BIST 100'ün grafiğine baktığımda bugün de yine eksiye yakın kapattı. Artı diyebiliriz ama son anda alımlar geldi. Bayağı bir borsamız düşmüştü 9000'lere. Bu grafiğin eski tarafına baktığımda internetim biraz şu an yavaşladı. Şöyle grafiğin eski tarafına baktığımızda 2021'de bakın 2021'deyken endeks ortalamadaymış. Onun altına daha düşmemiş bile. Şurada bir kesiyor. 2020 yılında, yani 2025'e de gelirsek 5 yıldır bir borsamız 200 günlüğün altından, yani 20 günlük ortalama 200 günlüğü kesmemiş. Bu yüzden de bugün kesmek üzere gözüküyor. Yani teknik olarak baktığımda kestiği zaman az bir düzeltip ciddi şekilde bir rally yapması muhtemel gözüküyor. Ki bakın 2020 yılında anca 20 günlük ortalama altındaymış. Onu da yukarı kesmiş. Sonrasında ciddi ralliler gelmiş. Şimdi açıkçası bayağıdır anamızı ağlatıyorlar. 9 ay oldu. Bu ayı da sanalım 10 ay oldu. 10 aydır borsada doğru dürüst para kazanmak millete haram. Diyoruz ki ya bir hisseye girdik. Diyelim ki işte kendi VIP grubumda diyelim. İşleme giriyoruz. Tamam %3, 4, 5 kar oluyor. Diyoruz ki trendle beraber tekniği uygulayalım. Trendle beraber kazanalım biraz. Hadi %10 kazanalım, %15 kazanalım diyoruz. Tam da oralara geliyor. Oradan aşağı hemen aşağı vuruyorlar. Ya yani bir %15-20 kazandırmadılar yani. Böyle bir şey yok yani. %1'i, 2'yi, 3'ü alan kaçıyor, alan kaçıyor. Böyle bir gerçekten sana sinir hali ve özellikle bizim gibi işi bu olan insanların gerçekten işini ciddi anlamda zorlaşıyorlar. Şimdi şuraya bakalım borsada.
3. Şu şirket yeni arkası oldu. Onu saymayalım. 3, 6, 7, 8, 9, hadi şunu say. 10 tane şirket tavan. Bu 10 tane şirketin ne oldu da tavan oldu? Bakın Kent Gıda 4-5 gündür tavan gidiyor saçma şekilde. Tabii ki piyasada az onu sürüyorlar yukarı. Biz alsak muhtemelen biz alsak gitmeyecek. Böyle saçma sapan şeyler. Şimdi Selgıda tavan. Yayla tavan. Bunların yani DCDT, EU'yo tamam. Uşak tamam. Bunların hiçbirinin bilançosu iyi değil. Yani böyle bir şey yok yani. Hiçbirinin bilançosu iyi değil. Bak İSGS'ye bizim bir takibimizde olan şirket İSGS'ye. Bu şirket güzel. Bu şirkete de tam gireceğiz, gireceğiz, düşünüyoruz, karar veriyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Ondan sonra gene çakıyorlar. Bakın burada zaten şuralarda falan söylemiş çok ciddi gidebilir diye. Gitti gitmesine. Sonra şuralardan deneyecektik. Gene olmadı. Gene çaktılar. Az bir şey yukarı çakıyorlar. Az bir yukarı çakıyor. Şimdi gene yukarı. Yani iyi şirketlerde bile bu en iyi gidenlerden bu arada. Bir şekilde insanları zorluyorlar. Umarım katılıyorsunuzdur. Katılanlar da lütfen videonun altına yorum olarak yazabilirse sevinirim. İnsanları ortalama 10 ay, 1 senedir zararda bekletiyorlar. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ama her zaman olmuyor. Özellikle son bir hafta 10 gündür işlerimiz de biraz ters gidiyor. Yayla Enerji. Yayla Enerji'ye bakın patladığı zaman tuhaf tuhaf giden bir şirket. Buradan patlamış, gitmiş. Gene az bir çakmışlar, gene gidiyor ama gene dikkat edilecek bir şirket yani. Hızlı gidiyor ama bir anda da eline verilir. Uşak mesela. Uşak ne oldu da yani? Uşak Seramik bir ara çok ciddi gitmişti zaten. Gene aşağı, burada gene patlattılar. Şimdi gene aşağı, gene yukarı. Saçma sapan şeyler oluyor şu an maalesef borsada. Bir tane aslan şirketim RSH Gayrimenkul RGO. Bu şirket gerçekten yatırımcısını bu dönemde çoğu, yani bu dönemde derken son 9 ayda 10 ayda en üzmeyen şirket, en para kazandıran şirket. Bu kadar gideceğini ben de bilmiyordum. Bakın hala gidiyor. Maşallah var. Şurayı da zorlamış. Bunun da üstüne atmış. En şuradaki direncin de üstüne atmış. Bu hafta ne demiştik? İlk başta bugün Horoz Lojistiği Telegram grubumda söyledim. Herkesle de paylaşalım. Ama Horoz'dan önce isterseniz şöyle bir P kartı konuşalım. P kart şirketinde bugün stop olduk. P kart şirketi güzel şirket, bize uyuyor. Ama şuradaki yükselişi bugün şuradaki yükselişi maalesef devamını getiremedi. Buradan tavan tavan %3-5 3-5 normal şartlarda gidebilecek şirket ama bugün de kırmızı yaktı. Bugün de stop olduk, çıktık. Yukarılardan da satabilirdik. Ya işte diyorum ya, yani şurada aslında gidiyor. Şirket gidiyor buralardan. Normalde buradan yara yara yukarı gitmesi lazım. Küçücük sermayeli, güzel kârı olan bir şirket. Piyasalar otu az. Hep beraber Telegram'dan da girdik. Bu arada Telegram'dan da buradan katılabilirsiniz. Bu ücretsiz grubumuz da var. VIP ücretli grubumuz da var. Onun da kampanyası devam ediyor. Onu da 1 Ocak'a kadar kampanyayı devam ettireceğiz. Aylık sadece 500 lira.
Devam edeceğiz. Sonra ciddi şekilde oranında tabii ki 2025 ile beraber borsanın da yükselmesiyle beraber oradaki fiyatı da artıracağız. Şimdi ne demiştik? P kartı burada kar stop olduk, çıktık. Ama kar alanlar da tabii ki alanlar da gruptan bayağı oldu kar alanlarda ama bugün artık sat verdi. P karttan çıktık. Şimdi Horoz Lojistik. Horoz Lojistik. Ya P kart bu arada gidecektir orta vade muhtemelen. Ama kısa da bugün zaten ciddi şirketleri ciddi şekilde üzdüler. Şimdi Horoz Lojistik'e gelelim. Şimdi teknik olarak Horoz Lojistik'i ben burada benimle ve 44.44'ten bakın dipten söylemiştim. Demiştim ki 4 dörtlük şirket ama o borsaya bu arada öyle çakıyorlardı ki bu şu bölgede. Bakın zaten Horoz'u da çakmışlar bu arada. 44'ten dedim ama dedim ki korkuyorum artık, söyleyemiyorum artık çünkü o kadar insanın psikolojiyle oynadılar ki o kadar böyle baskı hali sanki hiç durmadan her şey düşecekmiş gibi dedim artık buradan söylüyorum ama tam da alın diyemem dedim. Ondan sonrasında bakın oradan sonra 44'ten sonra şirket hızlıca 62'lere geldi. Şimdi 62 bölgesini direncini de kırdı. Neden kırdı? Çok ciddi bir bilanço getirdi. Onu da zaten konuşmuştuk. Çok ciddi bilanço getirdiği için Horoz devam ediyor. Horoz Banvit'e kadar, şimdi horoz mu tavuk mu diyorduk hatırlarsanız. Horoz mu tavuk mu derken horozun düzeltmesi şurada biraz daha şurada düzeltmesini burada yaptı. Sonra biraz atak yaptı. Bir düzeltme de yaptı. Sonrasında yükselen trendinde üstünde attığı için bakın hacim durumu da güzel. Fena değil. Bugün de hacim vardı Horoz Lojistik'te. Bu yükselen trendin üstünde hacimli şekilde kaldığı için buradan da hisseye girilebilir diye bugün de paylaştım. Buradan hızlı şekilde buradan yukarı sert hareketler ben bekliyorum. Şirket temeli sağlam. Harika bir bilanço ve şirket gerçekten ucuz. De diyor. Bakın şurada zaten net kar müthiş şekilde artmış. Öz kaynakları %20 artmış. Şirketin net borcu azalmış. Aynı zamanda borçları da azalıyor. FAVÖK durumu çok çok güzel. Satışları çok çok güzel. Karı bir önceki döneme göre %498 yani %5 kat şirketin artıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Temel olarak müthiş şirket. Lojistik şirketi. Onu zaten söylemiştim size. Şirkette yani tavan tavan veya işte %3, 5, 8 neyse gitmesi lazım şirketin. Bakın PDD'de 2.2, FK 7.9. Şirket zaten ucuz. Burada baktığın zaman 90 milyon sermayeli şirkete yani PDD'de 2 olması çok çok bence uygun. Güzel işler de alıyor şirket ve şu an teknikte hızlı sert hareketlerin habercisini gösteriyor. Borsa kötü olmasına rağmen dün de bugün de alıcılı geçmiş. O yüzden de yukarı bekliyorum. İnşallah yukarı olur. Tabii ki kısa düşünenler için aşağı bölgesinde, stop bölgesinde orada belirdim. Bu arada kanalıma abone olan Olan izleyiciler yüzde şu an 65 gözüküyor. Olmayan izleyicilerse %35 gözüküyor. Destek için siz de olursanız abone çok çok sevinirim. Sonrasında bu hafta neler yükselir demiştik. Şöyle bir listemize bakalım. Neler demiştik? ICES demiştik. ICES çok güzel gitti. Tabii ki bilemiyorsunuz. Biz alsaydık muhtemelen gitmezdi. Dün güzel tavan oldu. Bugün de tavan bölgesinden satış yemiş. Yine yükseliş trendinde uyan şirket AKMGY demiştik. AKMGY şurada stop ettikten sonra, bakın şurada bir yerde stop ettikten sonra aşağıdan çok güzel şirket yukarı gitti. Dün de tak yaptı. Bugün kırmızı bir bar yakmış ama bugün gerçekten borsada ciddi satış vardı ama yön yukarı şu an gene gözüküyor. Söylediğimiz, güvendiğimiz şirketler hemen hemen yanıltmıyor. Sonrasında Alcatel demiştik. Alcatel patlayabilir. Artık zamanı geldi demiştik. Bugün ne yapmış? O da gündür yeşil yakmış. Burayı da kıracak gözüküyor. Bakalım hacim durumu bugün göstermiyor. MACD stokastik arası hepsi şu an iyi gözüküyor. Burayı dediğim gibi kırabilir. Burada omuz ters omuz baş omuz olabilir. 30, yani 130'un üstüne 60 da 160 bölgesine şirket gidebilir. Artık şu bölgeyi, yani şu bölgeyi de alırsak yine ters omuz. Burası şu bölge, yani 130 ile 35 bölgesi, 140 bölgesi ciddi bir direnç şirkette. Ama burayı kırarsa artık zamanı gelmiş çünkü Mart ayında da şirket buralarda demiş. Ciddi bilançosu var. Buradan da artık yön yukarı gözüküyor. Kötü kötü günlerde bile şirket iyi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Peykent demiştik. Peykent'te bakalım ne yapmış bu hafta. Peykent 2 gün yukarı çıkmış demiş. Baldır olabilir. 5 gün şu an bir sıkıntısı gözükmüyor. Başka RG Yaş demişiz ve RYGO demişiz. Ne demişiz? Sonra R derle NK İnşaat demişiz. RG Yaş 3 gündür yeşil yakıyor. Borsanın kötü olmasına rağmen şirket de yine yukarı gidecektir diye düşünüyorum. R'der'i konu almıştık. Diplerden topluyorlar demiştik. Kırabilir mi diye. Şuradan yine trendi indirdiğimizde burada yine kıramamış ama çok da kırmızı da aşağıya salmamış. Yani şu bölgeler dip gözüküyor. Kırılımlarda denenebilir. Zaten ciddi şekilde düşürmüşler. Enka İnşaat bu hafta potansiyel demiştik. Günde dün kırmızı, bugün yeşil yakmış. Dediğim gibi Horoz Lojistik şu an iyi gözüküyor. Tavan tavan veya %3-5, 3-5 kötü olarak gözüküyor. Ata TP demiştik. Ata TP bilgisayar. Bu da güvendiğimiz şirket 2 gündür yakıyor. Cuma da yeşil yaktı. Düşen kırıldı. Hacim iyi.
ATTP'de şu bölgeyi 105'i kırdıktan sonra ciddi sert hareket bekliyorum. Şirket başladığı zaman ATTP gerçekten hızlı giden şirket da kendimi söyleyeyim. Üst tarafı baz aldığımızda üst tarafta şu an zorlanıyor gözüküyor. Ama üst taraftan ziyade biraz daha şu alt direndi baz almalıyız. Çünkü çok daha fazla değiyor burada. MACD'yi çok güzel yukarı kesmiş. Burada baktığınız plastik vesaire herhangi bir sıkıntı yok. Şu an hareketler TP'de yukarı gözüküyor. Burada baktığınız gibi çok güzel sert yukarı hareketler olabiliyor. Dediğim gibi bu arada Udemy platformumuzda öğrenci almaya da başladık. Orada da teknik analiz eğitim serimiz devam ediyor. Güzel şekilde oradan da eğitim alabilirsiniz. Teknik analiz eğitimi. Aynı zamanda Instagram'dan da buradan takip edip ücretsiz Telegram grubumuza buradan katılabilirsiniz. Umarım faydalı oluyoruzdur. Herkese hayırlı akşamlar. Tekrardan görüşmek üzere. Bu arada İhlas aklıma geldi. İhlas grubu da yavaş yavaş hareketleniyor. Yarın akşam da İhlas Holding bir değerlendirelim, bir bakalım.